Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere siber hafta sonundan bahsedeceğim arkadaşlar. Siber hafta sonu nedir? Hemen bir başlayalım. Siber hafta sonu 4 Temmuz gibi Kabam'ın arkadaşlar çok önem, çok ehemmiyet verdiği ve sadece yılın o zamanlarında bize getirdiği paralı, gerçek paralı ve kredili tekliflerin olduğu dönemlerdir arkadaşlar. Çok büyük ödüller, yani mcoc tarihinde görülmemiş en büyük ödüller bu zamanlarda verilir. 4 Temmuz ve siber hafta sonu. Fakat geçtiğimiz 4 Temmuz'da tam bir faciaydı arkadaşlar. Kabam gerçekten tam bir faciaydı. Gerçi verdiği tekliflerin içerisinde yine o güne kadar görülmemiş eşyalar vardı. Ama mesela T6 vardı, Alfa 3 vardı. Ama arkadaşlar yani tam bir faciaydı. Zaten hiç de kar yapamadı açıkçası. İşte çok az satmıştı. Hatta ben de söylemiştim o zaman da almayın, yani tavsiye edeceğim bir şey değildir. Sadece parası olanlar, hani parada maddi anlamda bir sıkıntısı olmayanlar alsın demiştim. Çünkü insanlar, ben bildiğim için söylüyorum. Kimisi 2-3 önceden para biriktiriyor. Kimisi borç alıyor sağdan soldan. Belki kredi çekeni bile vardır sırf bu teklifleri almak için. Yani onlar için tabii ki almayın demiştim ama parası olanlar için, yabancıların tabii balinalar için abi sıkıntı yok demiştim zaten. Bizim için de bir para sıkıntısı olmadığı için ertesi günde ben zaten teklifleri almıştım. Onun da videosunu yapmıştım. Neyse. Bence 4 Temmuz'da çok büyük bir facia yaşayan Kabam siber hafta sonunda ortalığı coşturacaktır. Coşturmak zorundadır. Eğer coşturamazsa kepenkler kapanır. Zaten iyice para kazanacağı bütün musluklar kapandı. Şu anda oyundan falan para kazandığı falan yok. Bu siber hafta sonunda yani resmen oyuncuya yağdırması lazım. Yağdırır mı bilemem. Ama abi yağdırması lazım. Dur şunu geri alalım, yanlış yere tıkladık. Şimdi siber hafta sonunda arkadaşlar iki farklı şekilde teklif geliyor. Bir tanesi kredili teklif. Şimdi size göstereceğim bu arada teklifleri de. Geçen seneki teklifleri. Şurada Odinlerin olduğu yerde arkadaşlar bunlarla beraber teklifler geliyor. Bunu gerçek para karşılığında alıyorsunuz. Biliyorsunuz uzun zamandır gelen tüm teklifleri satın alıyorum. Tüm teklifleri satın alıyorum. Değerli. Son teklif hariç değmezdi ama yine de aldık. Bakalım, yalnız siber hafta sonu için çok parlak konuşamıyorum. Eğer bizi coşturacak Allah'ım bu ne dedirtecek teklifler gelmezse almam arkadaşlar. Yine onu beraber yayında bakarız. Artı bir de arkadaşlar şöyle bir mevzuat var. Para yatıramayan ama kredi olan arkadaşlar için teklifler gelecek. Kredili teklifler gelecek arkadaşlar. Onun için de size 21.000 kredi lazım. 21.000 kredi lazım. Onların da hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. Hazırsanız şöyle geçen ne gelmiş, geçen sene ne gelmiş onlara bir bakalım. Şöyle bizim videomuzda var bu arada, YouTube'a Magi TV Siber Hafta Sonu yazarsınız arkadaşlar zaten direkt çıkıyor. Şöyle bir bakalım tekliflere ne gelmiş. Şöyle oynatayım hafiften. Birlikte izleyelim. Bu arkadaşlar 1000 kredilik teklif gelmiş. 1000 kredilik teklife geçen sene gerçekten güzel gelmiş ya. Ya 4 Temmuz'dan daha iyi gelmiş abi. Bak şöyle yapayım. Şunu biraz yavaş oynatayım. <laughs> Kendi kanalımızın videosu sonuçta.
Şöyle baktığınızda arkadaşlar geçen sene 1000 kredi teklife 22.500 parça T5 gelmiş. 2500 parça 6 yıldız. Bu 1000 kredi sadece. 1000 kredi için. Tabi bunlar taht kırıcı teklifleri. Bir tane 5 yıldız cevher uyandırma. Bir tane 5 yıldız Nexus. 50 tane 5 yıldız genel özgünlük taşı. 100.000'de altın. Yani şu an için bile çok iyi bir şey. <laughs> İnanın bana şu an için bile çok güzel bir teklif. <laughs> 4 Temmuz'da Kaban bunu yakalayamadı abi. Kaban bunu yakalayamadı. Devam edelim. Bakalım başka neler gelmiş arkadaşlar. Nelerin geldiğine bakalım. Şimdi buradan sonra direkt şeye geçiyoruz. Nedir o? Paralı tekliflere bakıyoruz. Bu arada geçen sene de <laughs> videoyu beğenmeyene kristalden ben geleceğim diye Groot koymuşlar arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım bakalım Uğur'cum birazcık geri ileri alalım. Evet, şimdi bakalım tekliflere. Arkadaşlar küçük yani Peter Parker'ın cüzdanını arkadaşlar 1000 parça 6 yıldız, 10.000 parça 5 yıldız ve 50.000 de altın vermiş. 47 TL iPhone'lar. Bu iPhone fiyatı, Android fiyatları biraz daha düşük oluyor arkadaşlar. Burada baktığınızda tabii şu an için çok bir ehemmiyeti yok ama en azından ya düşünsenize abi 47 TL'ye bir tane 5 yıldız açıyorsunuz. Android'seniz 35 TL'ye falan geliyor. Bundan 5 kere alabiliyordunuz geçen sene. Bu geçen sene ödülleri. Bu arada ne zaman siber hafta sonu onu da size söyleyeceğim arkadaşlar. Videonun ilerleyen anlarında <laughs> söyleyeceğiz inşallah. Devam edelim. Bir sonraki teklife bakalım. Bir sonraki teklifte ne varmış? İlerlet hacı. İlerlet hacım. Hadi magicim. Hadi magicim. İşte geliyor. Geliyor gelmekte olan. Devam et. Şöyle baktığımızda arkadaşlar ikincisi yani Star-Lord'un ganimet çantasına baktığınızda 5 tane 6 yıldız özgünlük taşı geliyor. Bundan 3 tane alabiliyorsunuz. %2'lik S5 parçalarından 4 tane toplam yüzdesi de bunlar geçen sene için çok güzel tekliflerdi. Gerçekten de inanılmaz güzel tekliflerdi. Geçen sene çok iyi teklifler geldi. Hem siber hafta sonunda hem 4 Temmuz'da falan çok güzel teklifler geldi. Vallahi billahi yani güzel teklifler gelmişti. Yine geçen sene bunları vermiş. Daha Star-Lord'un çantasına otomatik olarak 6 yıldızları falanı filanı koymuş arkadaşlar özgün taşı olarak. Devam edelim. Başka ne var? Şöyle Tony Stark'ın evrak çantasına baktığımda, Tony Stark'ın evrak çantasına baktığımızda da arkadaşlar bir tane T5, bir tane 6 yıldız Nexus, bir de arkadaşlar 30.000 parça altın vermişti. Geçen sene için bunlar 6 yıldız Nexus mu vardı abi geçen sene? <laughs> Gözünü seveyim yani. Bunlar geçen senenin süper teklifleriydi. Bu da 279 TL iPhone fiyatı. Bunlar hep iPhone fiyatları.
3 tane alabiliyorsunuz. Yani bunu aldığınız zaman 3 tane T5, 3 tane de Nexus'unuz falan oluyordu. Çok güzeldi ya geçen seneki teklifler. Başka ne gelmiş? Bakalım şöyle devam edelim. Kara Panter'e baktığımızda arkadaşlar, Kara Panter'in mesela hazinesine baktığınızda 20.000 parça 6 yıldız. %5'lik seçmeli S5. Tabi o zamanlar S5 nerede abi? Kim kaybetmiş? Bak 6 yıldız özgün taşı çok güzel gelmiş. 35 tane gelmiş arkadaşlar. 35 tane. 3 tane aldığınızı düşünün. Direkt abi 105 tane 6 yıldız özgünlük taşı vermişlerdi. Direkt sadece Kara Panter'in burasından. Çok güzeldi. Tabi hepsini alanlar için, parası olanlar için bunlar güzel şeyler. Birazdan parasızlara da geçeceğiz. Odin'e bakalım. Odin'de neler varmış? Odin'de neler vermişler? Şöyle devam edelim. Odin'e baktığınızda da arkadaşlar bir tane 6 yıldız sınıf Nexus'u vermiş. Sınıf içerisinden üçlü Nexus var ya, şu anda yüzüne bakmadığımız. <laughs> O zamanlar için tarihte ilk olan şeyler abi bunlar. 4 tane alfa, yalnız stok varmış bende, her şey fullmüş şimdi. <laughs> Kurşun atıyoruz. 4 tane alfa 2, 2 tane T5, seçmeli %20 S5 vermişler arkadaşlar. Bunlar da Odin Reis, Baba Odin Mahsin'in içerisinde. Şimdi dediğim gibi yani hiç önemsemediğimiz şeyler. Yani şu anda Odin'e bunları verse tükürürüz abi. Hadi lan oradan falan filan deriz arkadaşlar. Ama geçen sene için gerçekten de güzel tekliflerdi. Of, hatırlıyorum o günleri var ya, çok çılgındı. Özellikle şu yaşadığımız son 4 Temmuz faciasından sonra. Devam edelim. Başka ne vermiş? Şimdi kredi teklifleri gibi. Mesela paranız yoktur veyahut da oyuna para yatırmayı düşünmüyorsunuzdur. Artık oyundan iyicene soğumuşsunuzdur, nefret etmişsinizdir. Ama kredi kasacak, kredi batıracaksınızdır. O zaman abi kredi kasacaksınız. Bakalım kredili tekliflerde ne gelmiş? İleri doğru ufaktan sardırıyorum şöyle. Şöyle baktığımda arkadaşlar bunlar şeyler. Aa tamam bak kredi mevzuları bunlar. Şöyle 1000 krediye azıcık daha ileri sardıralım. Tamam. 1000 krediye baktığınızda arkadaşlar şurada 50 tane 5 yıldız süper yetenek taşı, 2500 parça 6 yıldız, 22.500 parça T5, bir tane 5 yıldız genel uyandırma cevheri, bir tane 5 yıldız Nexus ve 100.000 altın. Gayet güzeldi. Şu an için bile gerçekten de güzel rakamlar bunlar. 1000 kredilik teklifi aldığınızda arkadaşlar size arkasından 4000 kredilik başka bir teklif açılacak. Hemen şunu da bir bakalım. 4000 kredilik teklife baktığımızda 10 adet 6 yıldız süper yetenek taşı kristali, yani random. Bir tane 5 yıldız rütbe yükseltme R5 atma taşı. Bir tane 5. kademe temel katalizör. Bir tane T5. Bir tane 6 yıldız bağlantı noktası kahraman kristali. 6 yıldız Nexus vermişler. 400 binde altın neymiş? 6 yıldız bağlantı noktası kahraman kristali, sana kadro katabileceğin şampiyon seçme hakkı falan filan falan filan. Yine güzel abi, toplam 5000 kredi. Şu anda bile verse Allah bereket versin dersin. Sonra arkadaşlar 10.000 kredilik başka bir teklif var. 10.000 kredilik teklife bakalım. Bir tane 6 yıldız rütbe yükseltme R2 atma taşı randomdu yanlış hatırlamıyorsam. 2 tane T5, 5 tane %10'luk S5 parçası kristali, 25 tane 6 yıldız süper yetenek taşı, bir adet öne çıkan 6 yıldız kahraman kristali. Hatırlarsınız 15K'lık 6 yıldız kristaliydi. 1,5 milyonda altın vermişti geçen sene. Devam edelim. Bunu da aldık. Bunlar hep sırayla açılıyor arkadaşlar. Önce 1000 kredi teklifi alıyorsunuz. Aldıktan sonra 4000'lik açılıyor. 4000'den sonra 10.000. Toplam 15.000'i harcadınız. Daha sonra normalde iki teklif geliyor ama burada tek teklif gelmiş. Baktığınız arkadaşlar 3000'likte bir tane 6 yıldız uyandırma cevher kristali. Random olarak 6 yıldız uyandırma vermiş. 1,5 milyonda altın vermiş arkadaşlar. Başka var mı bir şey? İki tane teklif vermiş mi? Yok. Bir tane teklif vermiş. Bu da bizim de yaptığımız tahminler falan filandı. Velhasıl kelam arkadaşlar, siber hafta sonu mevzusu bu. Peki siber hafta sonu ne zaman geliyor arkadaşlar? Geçen sene 27 Kasım'da geldi. Geçen sene arkadaşlar 27 Kasım'da geldi. Şimdi tekliflerin olduğu yeri açmaya çalışıyorum. Tamam. Geçen sene 27 Kasım, yani Kasım'ın son haftasının pazartesi gününe geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Neyse bakarız. Kasım'ın son haftası. Yani arkadaşlar ortalama 80 gününüz daha var. 79-80 gününüz daha var arkadaşlar. 79-80 gün boyunca 18.000 kredi teklifleri gördünüz. 1000, 4000 ve 10.000 toplam 15.000 yapıyor. Daha sonra bir tane daha 3000'lik teklif geliyor. Ama son zamanlarda Kabam şöyle bir şey yapıyordu. İki teklif veriyordu. 3000'lik veya 6000'lik. Bu geçen sene 3000 vermiş ama bu sene 3000 artı 6000'lik de verebilir. 3000'in yanında 6000. 6000 teklif güzel verir. Siz imkanınız varsa 21K kredi kasın arkadaşlar. Kasım ayının son haftasına kadar geçerli olacak. Siber hafta sonunun ödülleriyle ilgili tahmin videosu yapacağım arkadaşlar. Siber hafta sonunun ödülleriyle ilgili tahmin videosu da yine yapacağım arkadaşlar. Ama daha dediğim gibi 80 gün gibi çok uzun bir süre var. Şimdiden siber hafta sonu için kredilerinizi kasmaya başlayın. Para yatırmayacak olan arkadaşlar için söylüyorum. Para yatıracak olan arkadaşlar için de şunu söyleyebilirim. <laughs> Akıllı olun. <laughs> Kendime söylüyorum tabii burada. Kabam bu şekilde kötü mekanizmalarla devam ederse, bu şekilde kötü işlere devam ederse ne yazık ki abi para yatırmayı düşünmüyorum. Biliyorsunuz çok uzun zamandır para yatırıyorum 4 Temmuz'da ve siber hafta sonlarında. Ama bu sefer yatırmayabilirim çünkü oyundan beni soğutuyor. İnşallah o zamana kadar oyundaki bütün problemler gider. Ki genelde Kabam şimdi deli gibi çalışır. Dediğim gibi Kabam'ın para kazanacak hiçbir şey yok. Şu anda sadece önünde siber hafta sonu var. Eğer bu siber hafta sonu da 4 Temmuz gibi iğrenç geçirirse arkadaşlar el salla Kabam, el salla. Çünkü artık 6 yıldız özgünlük taşıyla insanları kandıramaz. Alması gerekenler zaten aldı. Çünkü yukarıdaki adamları satacaksın. 6 yıldız parçalarla da kandıramazsın. Yani benim gibi dünyada ilk 300'de olan bir oyuncu bile, bırak ilk 100'ü, ilk 300'de olan oyuncu bile Bunlara kanmıyorken yani ilk yüzdeki adamı hayatta satamazsın 6 yıldızda. Yani T6 ve Alfa 3'ü Odin'lerde birer tane vermesi lazım ki yani bir tane daha R4 attırması lazım ki millete bunu satabilsin arkadaşlar. Yoksa onun dışında gerçekten de zor olacaktır Kavam için. Yani 6 yıldız özgünlük taşları ve 6 yıldız parçaları insanları kandıramaz. 4 Temmuz'da kandıramadı ve elinde patladı ve teklifleri değiştirmedi. Biz değiştirdi diye bekledik ama değiştirmedi. Geri adım atmadı. Utandılar. Demek ki hala biraz kalmış. Bekleyip göreceğiz ama arkadaşlar kredi kasmaktan zarar gelmez. 21K kredinizi kasmaya şimdiden başlayın. 80 gününüz var. 80 günlük kendinize program yapın. Tabi bunlar dediğim gibi taht kırıcılar için şövalyeler ayrı, KPO'lar ayrı ama yani şövalye unvanının altındaki arkadaşlar bu teklifleri düşünmesinler. Onun yerine kredilerinizi, bölümlerinizi geçmeye harcayın. Ünvan kasmaya harcayın arkadaşlar. Çünkü KPO'nun vereceği şey ben işte hani kredi harcamayayım KPO falan yemez abi. Şövalye ve ya şövalyeler bile üvey evlat pozisyonunda zaten. Taht kırıcı olmaya bakın. 80 gün vaktiniz var. Ona göre de planınızı, programınızı yapın arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.